Evet. River Alonso beyler. Güzelliğine bak, tek iğnede. Arkadaşlar size çok özel bir bilgi göstereceğim. Diyelim ki şöyle bir yere gittiniz. Kaşığınız yok yanınızda, alabalıkta falan. Şu bizim normal jiglerimizi de mesela şu an elimdeki River Alonso, onları da böyle düz sararak da balık tutabiliriz. Şöyle bir göstereceğim şimdi. Hiçbir aksiyon yapmayın. Şöyle attım. Evet. Sonra düz sarıyorum. Hiçbir aksiyon yok gördüğünüz gibi. Hiçbir aksiyon vermiyorum. O da zaten böyle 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 geliyor ya, aynı Mepps gibi. Kaşık gibi çektiğim için çok da fazla indirmiyorum böyle. Yavaş yavaş doluyorum. Evet. Evet, aldı gene. Gene aldı. Gördünüz mü? <laughs> Gel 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 çocuğum gel. Evet, şurada. Evet. Gördünüz mü? Hiçbir şey fark etmiyor. Dümdüz kaşık gibi çekiyoruz. Evet, haydi. Dur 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 dur. Dur. Haydi. Haydi. Güle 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 güle. <laughs> Şuradan atayım, dur biraz. Şuradan atayım bak. Oo, burada bastı. Burada bastı, bıraktı. <laughs> Biz sararken burada bastı. <laughs> Yine kaşığı beni görmesin diye geriye çekildim attım.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Uf, sudağın güzelliğine mi bak yok. Nefs. <laughs> Dayanamıyor. Evet. Haydi. Haydi güle güle. Haydi git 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 git. Aldım, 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 aldım. <laughs> Gel, gel, gel. Gene aynı taktik beyler, bakın. Şunun güzelliğine bak. <laughs> Bebek bebek bebek. Şöyle durayım da bir fotoğraf alayım ya. River Alonso. Heh, iyi oldu. Haydi gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Lan iyi uğraştın ha vallahi. Hadi. Hadi hadi hadi. <laughs> Ya baba sen o benzini bitireceksin. Aha vurdu. Vurdu, bıraktı. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Vurdu vurdu vurdu. Peşinde. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Vurdu vurdu vurdu. Bıraktı. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum. Ne manyak takipçiymişsin lan sen. Ne manyak takipçiymişsin çocuğum sen. <laughs> Dur. Bunlara elinizi sürmeyin, çok kötü zıplar. İşte böyle olduğu gibi. Sonra gibi yerinize oturtur vallahi. Heh.
Lan vura vura geldi ya. Haydi. Hadi. Beyler şu an bir tane Tarsus Berdan Baraj Gölü'ndeyim. Bir tane canlı midye buldum. Evet. Şöyle alacağım şimdi. Vallahi. Yani tatlı su midyesi. Şurada da var herhalde bir tane. Evet, bu da canlı. Evet beyler. Geçen bir şey yaptıydım. Şimdi onları isimleriyle okuyacağım da. Soru şu. Büyük balık tuttuğunuzda etrafınızdakiler teknik direktöre dönüşür. O sırada aldığımız emirleri yazıyoruz demiştim. Şimdi okuyorum onları. Bombalar gelsin. <laughs> Boşluk vermeden çek. <laughs> Alparslan Sarıkaya. Bu çok abi, tamam mı? Boşluk vermeden çek. Dur. Tekneyi yanaştır. Buradan alamayız. <laughs> Dursun Sezer. Kalamayı gevşet. <laughs> Bu var ya, bu çocukken emzirirken öğreniyor. Balıkçı bunu çocukken anası emzirirken memeyi verdi mi ağzına, kalamayı gevşet deniyor, tamam mı? Ki bir teknik direktör var, bir de teknik direktörün yardımcısı var. O kalamayı gevşet diyor, o da ona yardımcısı Kadir Sinan Oğuz. Demiş ki kepçesiz çıkaramaz demiş. Bak, teknik direktörün bir de yardımcısı var. <laughs> Oltayın ucunu kaldır. <laughs> Bu da standart. Oltanın ucunu kaldır. Boşluk verme, boşluk verme, o da çok iyi abi. Boşluk, o doğru abi, boşluk verme, tamam. Aman abi kaçırma. Enes Furkan. Sar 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 sar. <laughs> Ben gel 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 diyorum ya, o da sar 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 demiş. Yüce Onur Bilir. <laughs> Mehmet Karakaş, Mehmet abim. Leo çeksin beyler demiş. <laughs> Ver lan şu oltayı. <laughs> Ver lan şu oltayı, sen çekemeyeceksin. Tıt tıt. Ondan sonra Serdar Akkoç. <laughs> Senin tuttuğun kepçenin bomba mı? <laughs> Senin tuttuğun kepçenin demiş bana, kaçmış demek ki balık. <laughs> Yusuf Metehan Özgen Adana'ya selam olsun. Ne demiş? Nasıl kepçeyi unuttun demiş. <laughs> Bir de dayak yiyecek. Balığı tuttuğuna pişman oldu. Dayak yiyecek. Nasıl kepçeyi unuttun? Dur. <laughs> Ya bitmiyor. Bir sürü var. Hepiniz Allah'a emanet olun. Büyük balık tuttunuz mu abi? İnşallah yalnız tutarsınız. Bir kepçe varsa yeter. <laughs> Eyvallah.